Tam Zamanı programından herkese yeniden merhabalar. Bu hafta yine sıcak gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağız. Her zaman olduğu gibi İbrahim yanımda. İbrahim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum İbrahim. Ee, yeni haftaya başlarken Ticaret Bakanlığı'nın A B D menşeili ürünlerinde e, gümrük tarifelerini azaltma kararını gördük. Bu adımı nasıl okumalıyız? Piyasalara nasıl yansır? Senden dinleyelim.
Evet, yani özellikle e, Perşembe günkü yapılacak olan görüşme öncesinde e, böylesine bir adım A B D ile ticaretin derinleşmesi, detaylanması anlamına e, gelecektir ki nitekim e, işte gümrük tarifelerine yönelik e, zaten Amerika Türkiye'ye yönelik en alt limitten e, diyebileceğimiz yüzde on beşlik bir tarife uygulamıştı. Burada özellikle otomotiv tarafında ki işte otomotiv sektöründe A B D menşeli kim var diye baktığımızda aslında Ford Otosan var.
Hı hı.
Yani e, o taraftaki e, iş, işbirliklerini belki desteklemek adına e, oldukça önemli diye e, söyleyebiliriz. Tabii bu e, yapılacak olan toplantılar ve görüşmeler sonrasında da daha uzun vadeli bir e, aslında yatırım kararlarını beraberinde getirebilir ama şu an yapılan o görüşme öncesinde bir e, işte tarifelerde azaltıma gitmek, bir iyimserlik mesajını önden vermek şeklinde değerlendirebiliriz.
Peki, teşekkür ederiz. Borsa geçtiğimiz ay yaşanan kayıpları toparladı. Peki önümüzdeki dönemde yatırımcı hangi başlıkları fiyatlayacak ve hangi gelişmeler öne çıkacak?
Evet, yani şimdi biz Eylül ayına ilk girdiğimizde aslında tam Ağustos'un sonunda yeni rekorları tazelediğimiz, yeni rekorların nerede olur diye baktığımız bir dönemde Eylül'ün ilk haftasında piyasalar bir şok etkisiyle oldukça da sert düştü.
Hı hı.
Bir sonraki hafta aslında bu bir dengelenme gibi oldu ve geçtiğimiz hafta yaklaşık yüzde dokuza varan bir yükselişle piyasaların tekrardan Ağustos seviyelerine yükseldiğini gördük.
Hı hı.
Ki bu haftaya geçtiğimizde işte yine e, aynı noktaya geliyor aslında. Birazcık da piyasa beklentileri de önden almayı e, tercih ettiği için, genellikle de böyle olduğu için aslında e, yine sektörel bazlı e, ayrışmalar var. Yani şimdi Perşembe günkü yapılacak olan anlaşmalarda aslında çok kritik başlıklar var. Uzun zamandır böyle süre gelmiş ve çözülemeyen Amerika ile olan ilişkiler noktasında başlıklar var. Nedir bunlar? Birincisi savunma sanayisi grubunda aslında. Yani burada işte F on altıların değişik parçalarının alınması, revize edilmesi, işte tekrardan F otuz beş programına katılıp katılmayacağı gibi çok kritik başlıklar var. Bu bir kere savunma sanayisi şirketlerini ki hani Aselsan'da da görüyoruz.
Evet.
Aslında haftaya yeni başladığımızda en çok katkı puan olarak Aselsan burada veriyor ki piyasa değeri bir trilyon liraya yaklaştı. Yani yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir yükseliş sonrasında ilk kez bir trilyon liraya ulaşan bir şirket olarak Aselsan'ı karşımızda göreceğiz.
Devamında havacılık tarafında yine e, Boeing'le yapılması beklenen e, işte anlaşmalar var. Bu da olursa yani aslında işte her ülke Amerika ile ne yapıyor? İşte şu kadar yatırım paketi açıklıyor. Türkiye'de bir benzerini yapmış oluyor aslında. Yani burada savunma grubunda, havacılık grubunda. Bu da ilgili sektörlere çok ciddi bir doping e, diyebiliriz. Diğer konu çok uzun zamandır aslında böyle kafaları karıştığı ve yani çok da soğuduğu da bir süreç. Halk Bankası davası. E, bu tarafta gelebilecek olumlu bir e, sinyal de bankacılık sektöründe kamuyu da biraz böyle artık e, o şu ana kadar görülen o algıyı yıkmaya yönelik olacaktır. Ki Vakıfbank'la ilgili de varlık fonu e, yüzde bir buçukluk diye hatırlıyorum. Küçük bir payını e, arz etmeye, satmaya e, çalıştı ve yani hem Halkbank özelinde hem Vakıfbank özelinde geçtiğimiz dönemde yapılan sermaye artışlarıyla beraber çok düşük halka açıklıkları var. Yani burada likiditelerin artması, tekrardan buraya yabancı yatırımcının gelmesi anlamında da çok önemli. Ki biz hani Halkbank sürecine baktığımızda, işte F otuz beş sürecine baktığımızda yıllardır konuşulan ve bir noktaya varılmamış konular. Bunların bir noktaya varılması piyasada ciddi anlamda bir doping yapacaktır. Yani burada e, inanılmaz bir e, hava piyasaya gelecektir. Çünkü biz M S C I endekslerine baktığımızda, gelişmekte olan ülke piyasalarına baktığımızda ki hani iç siyasetin de getirdiği o haber akışının baskısıyla da bir noktaya gelmiştik. Ki bunu da artık ikinci, üçüncü plana atıyoruz belki şu anda. Her ne kadar işte Ekim ayında bir e, yine kurultay davası e, olacak olsa da aslında e, bunun geri plana atılması, ekonomik ve yatırım programlarının öne çıkması borsada yeni bir hikayeyi başlatacaktır diyebiliriz.
Teşekkürler İbrahim. Ee, Borsa İstanbul'da teknik tarafta hangi seviyeler kritik görülüyor ve yatırımcı hangi destek ve direnç noktalarına dikkat etmeli?
Tabii yani burada e, özellikle şimdi bulunduğumuz seviye iki noktada çok önemli. Birincisi e, işte geçtiğimiz Ağustos ayındaki zirve seviyeleri çok yakın. Yani on bin beş yüzleri hemen aşıyor olmamız ki yüzde onun üzerinde bir tepkiden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani on bin iki yüzlerden geldik buralara. E, bu açıdan önemli. Tabii hani zirve seviyeye geldik, tekrardan burada satış gelir mi gibi e, bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü piyasanın biraz önce bahsettiğimiz bu yeni yatırım e, kararlarıyla birlikte aslında yeni bir ufuk açacaktır. Bunun diğer bir bakış açısı da şu, e, dolar bazlı aslında konum, yani iki yüz seksen dolarlara geldi endeks. Bu da e, yılbaşındaki açılış seviyemiz. Yani aslında biz yılbaşından bugüne kadar endeks bazında hani burada bazı şirketler geldi gitti. E, o taraf çok memnun edici bir e, süreç değildi aslında benim için de ama e, nitekim ağırlığı olan şirketler yine işte bankacılık, e, sanayi şirketleri, havacılık şirketleri, o tarafı baz aldığımızda küçük sapmalar vardır diyebiliriz. Yani burada yılbaşındaki başlangıç seviyemize geldik. Gördüğümüz seviye bu yıl üç yüz dolardı. Bunun karşılığı şu anki fiyatta on iki bin beş yüzler. E, muhtemelen on iki bin beş yüzleri kısa vadeli bir hedef haline getirebilir. Yani burada bir bin puanlık da aslında sert bir e, yükseliş görürsek de e, bu Yapılan görüşmelerin sonrasında da belki öncesinde de bir miktar satın alınabilir ama hani burada çok sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii T L tarafta yine bakacak olursak burada beş günlük ortalamaların şu anda on bir bin iki yüzü aştığını görüyoruz. Yani olası bir kar satışlarına veya satış gelmesi halinde on bir bin iki yüz ve on bin dokuz yüz kırklar burada ön plana çıkacaktır. Bu taraflar savunma hattında diyebiliriz. Yani destek olarak piyasada birazcık da buralarda fiyat denge bulunması söz konusu olabilir. Ama piyasa haftaya çok güçlü başladı. Geçtiğimiz haftada çok güçlü bir kapanış yapmıştı. Haliyle bunun devamlılığının gelmesi aslında ve İşte Perşembe günü alacağımız datayla da yabancı yatırımcının da muhtemelen geçtiğimiz hafta para girişlerini de e, görmüş oluruz. E, Bununla beraber aslında pozitif bir e, havanın devamını bekleyebiliriz. Tabii böyle gapli yukarıdan açılışlar biraz yatırımcıları tedirgin edebilir ama hani teknik disiplin belki diyebileceğimiz noktalarda yani bu tarafta da daha dolar bazlı, daha geniş açıyla bakmak belki yatırımcıları rahatlatacaktır.
Peki, teşekkür ediyoruz İbrahim. Altını sormak isterim. beş bin T L e, sınırına dayandı artık gram altın. Burada nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız ve altın yatırımcılarına ne tavsiye edersin? Nasıl yaklaşmalılar?
Evet, yani altın e, yılbaşından beri sürekli aslında e, yılbaşından beri e, yaptığımız yayınlarda, önceki yayınlarımızda da hep e, yüksek getirisinin olduğunu söylüyorduk. E, ama işte mevcut konjonktürde de iyileşme potansiyeli olan altın fiyatını aşağı çekecek olan gelişmeler de aslında sepette duruyor.
Doğru.
Yani bu bir kere e, kenarda duruyor. Ama işte nedir şu an altın fiyatını üç bin yedi yüz doların üzerine çıkartan, zirve seviyeye taşıyan şey? Fed'in geçen haftaki faiz indirimi, yıl sonuna kadar da iki faiz indirimi daha yapacak olması. Şimdi bu faiz indirim beklentileri e, öyle ters bir noktada oluştu ki yani enflasyon düşmüşken faiz indirimi gelse piyasa muhtemelen bu yükselen ons fiyatında bir kar satışı olarak değerlendirecekti. Geri çekilme olarak değerlendirecekti ama enflasyon yükselirken faizin inmesi burada bir çelişkiyi de beraberinde getirdi.
Evet.
Yani her ne kadar işte, işte enflasyondaki belirsizlikleri azalttık deseler de ama bir yandan da güçlü faiz indirimlerinin gelmesi talebi tekrardan arttırıp e, tekrardan bir enflasyonist A B D ekonomisinin tedirginliği, e, buna bağlı olarak da aslında e, yine e, onsu yukarı çekiyor. E, zaten Amerika'nın işine geliyor. Şu anda diğer bütün ülkelerden yatırım çekiyor. E, zayıf dolar teması onların çok cazip olduğu bir nokta. E, bunu da eklemek gerekiyor. E, jeopolitik anlamda da işte Rusya-Ukrayna savaşı henüz bitmedi. Yani hep bitebileceğine yönelik yapılan sıcak temasların sonrasında biteceğine yönelik beklentilerimiz vardı. Bu da bitmedi. Haliyle o tarafta pozisyonlarda e, bir boğa piyasasında yani bu yıllık yüzde kırkı aşan bir değerleme var.
E, hep şunu söylüyorum, yani televizyon programlarında da ifade etmeye çalışıyorum. Şunu da atlamamak gerekiyor. Yani bu işin matematiği nereye dayanır? A B D enflasyonu karşı ons. Çünkü dolar bazlı bir değerden bahsediyoruz. E, iki bin on bir yılında biz ons altında bin dokuz yüz doları gördüğümüzde iki bin on birden bugüne kadar A B D enflasyonu ile yükselttiğimizde aslında iki bin yedi yüz elli dolarlara gelmesi gerekiyor. Tabii ki son on dört yıllık, e, zaman diliminde oluşan jeopolitik gerilimler, e, işte belirsizlikler hepsi bir risk primi gibi aslında ons altının üzerine eklendi. Ama havanın değişmesi, yani böyle belki, e, bizi izleyen yatırımcılar, e, kısa vadeli bakıyorlarsa belki bu trend devam ede-, edebilir. O anlamda çok daha güçlü, yani yılın sonuna doğru, e, daha iyi fiyatları görebilir altın ama daha uzun vadeli baktığımızda, e, bu risklerin azalması, e, Amerika'nın aslında ekonomi politikasındaki değişim, e, tekrardan ons fiyatlarını bambaşka aşağı yönlü bir dengelemeye getirebilir. Şunu da söyleyip kapatmış olayım. Biz iki bin on dokuz, iki bin on bir yılında bin dokuz yüz doları gördüğümüz onstan sonra bin yüz dolarlara kadar geri çekildi. Yani aslında, e, burada film tersine döndüğünde uzun vadede belki bir günde hissedilmeyecek ama, e, belki üç bin dolarların altını seneye yıl sonunda bu zaman yaptığımız yayında konuşabiliriz diyerekten de bir not düşmüş olayım.
Yaşanmış senaryolar var. Peki çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Farklı bir konu yok.
Peki çok teşekkürler İbrahim. Tam Zamanı programından bu haftalık bizden bu kadar. Ancak tüm hafta boyunca yayınlarımız sizler için devam edecek. Bu sebepten bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.